Yeni bir videodan herkese selamlar. Bir sürü hesaba girip Freya'nın Legend kostümünü almaya çalışacağız. Bakalım çevirmelerde ne kadar şanslıyız. Haydi videoya. İlk olarak kendi hesabımla başlayacağım ama K O F etkinliğinde çekilişleri yapmak istiyorum. Bunun nedeni buradan alacağım büyülü çark iksirleri. Hemen on x'i basalım. Yoksa etkinlikteki her şey var bende. iki büyülü çark iksiri almışız buradan, süper. Tek tek çevireceğim, bakalım ne verecek. Geç. Bir daha. Oo, iki büyülü çark iksiri aldık. dört etti. Hadi oğlum. Oo, güzel. altı büyülü çark iksiri. Oo, sekiz büyülü çark iksiri. Nice hocam. Aldığımız büyülü çark iksirlerini gördünüz. Şimdi hemen mağazaya gelip Freya'nın Legend kostümünü alacağız. Büyülü çarka girelim abi. beş beş çevireceğim. İksirlerimi bitireyim. on puan verdi. Bir beş daha çevireceğim. Oo, beş puan verdi. Düzeltiyorum. beş beş on puan etti. Oy, beşi de on puan birden verdi. Ne yapıyorsun sen? Tamam diyelim. Bakın arkadaşlar, bir tane çevirdim. Bir daha çeviriyorum. Bir daha çeviriyorum. Bakın verdi. yüz seksen oldum. iki yüz on altı şafak kristaline bir çevirme daha yapıyorum. beş tane daha aldım. Bir çevirme daha yapacağım. Kalanını elmastan alacak. beş tane verdi. Bir beş daha çeviriyorum. yüz doksan beş oldum. Bir beş daha çeviriyorum. on beş tane verdi. İnanmıyorum. Abi bu etkinlikte gelmiyor diyenler kendini tekrar bir düşünmeye itsin arkadaşlar. Çünkü bayağı geliyor. Freya'nın bir de iz efekti var. on beş parça olacak. Bir beş daha çeviriyorum. on tane verdi. Olay budur abi. Olay budur. Tamam diyorum. iki yüz yirmi puana hemen büyülü mağazaya gelelim. Freya Legend kostümümüzü alalım. Hanemize hayırlı uğurlu olsun.
Sayısız yıldızın arasında Valkür'ün yolculuğu başlıyor.
Kostüme bak ya. Süper süper. O B Gaming kanalından Freya Legend Gameplay videosu gelecek canlar. Bunun yanı sıra yarın mükemmel bir K O F Premium tedarik videosu sizleri bekliyor. Tamam diyelim. Harika. İz efektimizi de alalım. Evet. Bizim kumarımız burada biter hacı. Bundan sonra yapacağım şey haftalık beş beş çevirme yapacağım ve bir büyülü çark iksiri kara geçeceğim. Şimdi geçelim diğer hesaplara, bakalım onlarda böyle şanslı olabilecek miyiz? Şimdi de öz kardeş gibi olduğumuz Bilal kardeşimin hesabındayız. Burada da K O F etkinliğinde bilet harcayacağız ki büyülü çark iksiri versin bize arkadaşlar. Bakın. Oy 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 oy. dört tane büyülü çark iksiri aldık. Nice hocam. Bakalım bunlar da verecek mi? dört tane aldık. yedi hakkımız var. Bir daha çevir. Hadi lan arttır sayıyı. Bak. Hadi.
Lan bir tane var lan, bir tane. He, altı etti. Bir tane daha verir misin? Büyülü çark iksirlerimizi topladık. Bayağı bir şafak kristalimiz ve elmasımız var. Çevirmelere başlıyorum. Bakalım ne yapacak hacı. on puan verdi. Çok iyi başladık. Hemen şuradan büyülü çark iksirini alalım ki şurası yirmi olsun. beş beş gidebilelim. Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz. Mükemmel girdik videoya. Bak şu an vermedi. İzleyin abi. Vermediğin ilerleyen çevirmelerde acısını çıkartıyor. Anladınız mı? Bak on verdi bu sefer. Telafi etti. Bir beş daha basalım abi. Bakalım ne yapacak. beş puan verdi. Tamam, animasyonu atlamak yok mu lan bu? Ha şurada. Tamam. Bir beş daha. Güzel. beş daha şafak kristallerinden gidecek. on puan harika. on puan daha harika. on puan daha harika. Görüyorsunuz işte. on puan daha. Olayı görüyor musunuz? Bir on daha. on on veriyor abi, görüyor musun ya? Şimdi beşe indi. Abi mükemmel. Böyle bir şey olamaz. Yeni büyülü çark sistemi kârdır arkadaşlar. En şanssız durumda iki yüz çevirmede size iki yüz büyü çekirdeği vermek zorunda. Yani en kötü durumu eski büyülü çark sistemiyle aynı. En iyisini zaten şahit oldunuz. Başka da bir şey demiyorum. yüz doksan olduk. beş beş verse de olur bundan sonra, hiç sıkıntı değil. on beş verir mi acaba? Hadi on beş ver. on verdi. Bir beş daha basacağız. on verdi tekrardan. Sandık da verdi. Tamam diyoruz arkadaşlar. Mükemmel kar. Böyle bir şey olamaz ya. Bilal ne bileyim sabah o da herhalde benim gibi cami kilise yaptı. <laughs> Oy oy canlar. Oy oy. iki yüz yirmi beş puan yaptık. Hemen Freya'nın Legend kostümünü alalım. Bilal kardeşime hayırlı uğurlu olsun. Gerçekten güzel arkadaşlar. Yeni kostümler her zaman iyidir biliyorsunuz. Bakalım diğer hesaplarda neler olacak. Evet canlar, şimdi de Ferhat Dönegel kardeşimin hesabındayım. O da burada. Hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum reis.
Şimdi senin çantanda bir şeyler vardı diye hatırlıyorum kralım. Böyle bayağı büyülü çark iksir. Nerede o çanta?
Paketlere tıklarsak daha çabuk buluruz.
Tamam, hemen geldim. Bu değil.
otuz sekiz olan galiba.
otuz sekiz olan mı? Şu mu? Premium seçim sandığı.
Aynen.
Evet canlar, Ferhat kardeşimde premium seçim sandığı var. otuz sekizli olan. Bunu kullanacağız. Şimdi kullanıyorum. O hepsini birden açıyorum kanka.
Aynen.
Şimdi kullan dedim. Aa oğlum bunu şey yapabiliyormuşum. Bu yeni mi? Yeni geldi herhalde ha. Ben bunu hatırlamıyorum.
Tamam diyorum. Al butonuna bastım. otuz sekiz büyülü çark iksiri aldık. Belki de bu hesapta para harcamadan legend kostümü alacağız Ferhat. Ne diyorsun?
Alırız büyük ihtimalle. Puanı vardı çünkü biraz.
Oo, yüz otuz yedi puan. Dur bakalım. Başlıyorum beş beş basmaya. Bismillah. beş puan verdi. beş puan verdi. beş puan verdi. Güzel. on puan aldık. Hadi on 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 puan daha aldık. beş basıyoruz, on alıyoruz. beş basıyoruz, on beş alıyoruz. Bu nasıl iş aga? Güzel. on puan daha aldık. yüz doksan iki puan. İnanmıyorum, neredeyse. Neredeyse demeyeyim. Şu an büyülü çark iksiri kullanarak sadece büyülü çark iksirleriyle Freya'nın kostümünü aldık. Efektini alacak mısın Ferhat? İz efektini.
Alırız aynen. Aynen.
Tamam. on beş puan verdi. iki yüz yirmi yedi olduk. Bundan sonrasını zorlamaya gerek yok. Çünkü biliyorsunuz haftada bir beş x yaptım. Ekranda gördüğünüz gibi büyülü çark iksiri kara giriyoruz canlar. Yani böyle ince hesapları yapa yapa Mobile Legends sizi zengin yapıyor. Hemen şöyle büyü mağazasına girelim. Hangisini alıyorsun kanka?
Tabii ki de Freya.
Freya güzel. Ferhat kardeşim hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah, eline koluna sağlık reis.
Sağ olasın. Tamam diyorum. Freya iz efektini de alalım. Bakalım diğer hesaplarda Freya Legend kostümünü ucuza alabilecek miyiz? Evet, kardeşim Emin Akar'ın hesabıyla da bu işi bağlayalım arkadaşlar. Kendisi çevirmeleri yapmış, biriktirmiş her şeyi. Şimdi Freya'nın Legend kostümünü direkt kendisine alacağız. Hayırlı uğurlu olsun. Gördüğünüz gibi birçok hesapta çevirme yaptık. Çevirmeler sonucunda elde ettiğimiz büyü çekirdeklerini vesaire de gördüğünüz canlar. Umarım sizler için güzel bir rehber olmuştur video. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.